Merhaba, iyi günler. 20 Ağustos 2025. 19 Ağustos 2025 tarihli Evrensel Gazetesi'nden bir haber. Orman yangınlarında 64.500 hektar kül oldu. Okuyalım. Sonra çözüm önerimizi anlatalım. Arif olan understand. Orman yangınlarında 64.500 hektar kül oldu. Türkiye 2025 yazını orman yangınlarıyla geçiriyor. Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre 1 Ocak 17 Ağustos arasında çıkan 5231 yangında toplam 64.500 hektar alan yandı. Türkiye'de bu yıl çıkan orman yangınlarında yaklaşık 64.500 hektarlık alan, yani 90 bin futbol sahasına denk gelen büyüklükteki arazi zarar gördü. Orman Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre 1 Ocak 17 Ağustos tarihleri arasında toplam 5231 yangın meydana geldi. Bunlardan 2239'u ormanda, 2992'si ise orman dışı alanlarda çıktı. Yangınların %57'si orman dışı alanlardan başlamış oldu. Orman Genel Müdürlüğü vatandaşları araç bakımı konusunda dikkatli olmaya, orman ve orman dışı alanlarda ateş yakmamaya ve şüpheli dumanları 112 acil çağrı merkezine bildirmeye çağırdı. 90 bin futbol sahasına denk gelen bir yangın. Şimdi bu yangınların çözümlerinden bir tanesi, bu Türkiye'de en yoksul, en fakir insanlar orman içi köylerde bulunmaktadır. Onlar Onlar en gariban, fakir kısım orman içi, orman köylüsüdür. Onun için önerimiz bu ormanların orman içi, orman kenarı muhtarlıklara devredilmesidir. Aletle, edevatla, dozer, greyder, kepçe, arazöz, yangın söndürme araçları, çapa, kürek, yangın söndürücüler ve yeni düzenlemeyle ilgili, muhtarlıklarla ilgili yeni yasal haklar, yeni teşvikler, yeni faizsiz para kaynakları orman içi ve orman kenarı köy muhtarlıklarına aktarılmalıdır. Böyle eski düzenle, eski takımla gidilirse yılda bu kadar bin metrekare, dönüm, hektar arazi kaybolup gider. 64.500 hektar kül oldu. Buranın karacası, buranın yılanı, akrebi, çıyanı, tilkisi, zırtlanı, buranın kaplumbağası, kertenkelesi, buranın solucanı, buranın soğanı, endemik bitkiler, dünyada insanların daha hala keşfetmediği çiçek türleri, ağaç türleri, bir tane palmiye bulunmuştu Toroslar'da. Antik çağlarda 3000 sene önce, 4000 sene önce, 5000 sene önceki kaynaklarda olan palmiye tesadüflerin tesadüfü sonucu bir tanesi dere kenarında bulundu. Ne oldu? Biz palmiyenin ana vatanı olduk. En basit örnek Tunceli Dağları, Dersim, Erzurum, Kars, Rize'nin dağları, Trabzon dağları. Örnek vermek istiyorum. Dünyada daha Karadeniz keşfedilmemiş çiçekler var. İzmir, İzmir'in dağları. Havaalanı, şehir, üniversite, valilik, belediye başkanlığı olmak anlamında değil. İzmir'in dağlarında keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce, binlerce çiçek türü, bitki türü var, ot türü var şu an. Sen bunu yakarsan kim neyi keşfedecek? Evet, biz şimdi ormanların orman içi ve orman kenarı köylere belirli bir yasal düzenleme çerçevesinde devredilmesini istiyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. İyi günler.